Evet, şu anda Hollanda'da bulunuyoruz. Biraz sonra şuraya vardığımızda Almanya, biraz sonra bir yere daha varacağız, Belçika. Üç ülkenin birleştiği yer burası. Yalan söylemeyeceksin. Üç ülkeyi de bir aynı anda adımlayacaksın. Şurası, o halkanın olduğu yer. Hollanda, Almanya ve Belçika.
Hollanda.
He?
Biraz büyüğü Belçika, en büyüğü de Almanya.
Öyle mi? Ha, o pasta dilimine göre mi?
He?
Şu ortadaki pasta dilimi mi? Ha. Şu. Ha, şu çizgiler onu ifade ediyor. O zaman yarısı.
Bu Niederland, orası Almanya.
Ama bura büyük.
İşte büyük, Almanya büyük.
Ha, bura mı Almanya? Anladım.
Deutschland.
Şu çizgiler mi gösteriyor şunlar?
Hı hı.
O zaman bu halkanın yarısı Almanya, geri kalan yarısı Belçika da büyükmüş Niederland'dan.
Ya. Belçika. Niederland bayağı küçük. Ama dünyayı fethetmişler eşşoğlu eşekler. <laughs> Bir sürü ülkeleri Belçika'da bir ayağında şeyde.
Dur, şu anda neredeyim?
Hollanda'da.
Şu Belçika'da mıyım?
Anda Belçika'da.
Dur, şimdi Almanya'ya gidiyorum. Şimdi Almanya'da mıyım şimdi? <laughs> Pardon, mau. <laughs> Sorry. <laughs>